Medusa, Yunan mitolojisinin en korkunç figürlerinden biridir. Ancak onun hikayesi bir canavarlıkla başlamaz. Aslında, Medusa bir zamanlar çok güzel bir kadındı ve trajik bir lanet yüzünden bu hale geldi. Medusa, deniz tanrısı Phorcys'in kızıydı. Gençliğinde olağanüstü güzelliğiyle tanınır, özellikle de saçlarıyla meşhurdu. Bir gün, güzelliği o kadar dikkat çekiciydi ki, tanrıça Athena bile ona hayran kalmıştı. Ama Medusa'nın güzelliği, onu başına büyük bir felaket getirecek kadar da tehlikeli bir hale getirdi. Bir gün, deniz tanrısı Poseidon, Medusa'yı Athena'nın tapınağında buldu ve ona tecavüz etti. Athena, kutsal tapınağında böyle bir şeyin yaşanmasını kabul edemezdi ve öfkesini Medusa'dan çıkarmaya karar verdi. Ancak, Medusa suçlu değildi, aslında o, bu olayın mağduruydu. Athena, Medusa'ya korkunç bir lanet gönderdi. Güzelliğini kaybetti ve saçları, korkunç yılanlara dönüştü. Artık Medusa, bakışlarıyla her şeyi taşa çevirebilen bir canavara dönüşmüştü. Bu lanet, onu yalnızlığa mahkum etti. Hiç kimse ona yaklaşamıyordu, çünkü herkes onu korkuyordu. Bir gün, Perseus adında bir kahraman, Medusa'yı öldürmesi için görevlendirildi. Tanrılardan aldığı sihirli altın sandaletler, Hades'in görünmez miğferi ve Athena'nın kalkanı ile donanmıştı. Perseus, Medusa'nın bakışlarından korunmak için, kalkanın yansımasında onu izleyerek yaklaşmaya karar verdi. Medusa'nın kafasını almak için onu başından vurdu. Medusa'nın ölümüyle birlikte, kafası ölümsüz bir güç haline geldi ve Perseus onu bir silah gibi kullanmaya devam etti. Medusa'nın hikayesi, sadece bir canavarın hikayesi değil, aynı zamanda tanrıların zulmüne uğramış bir kadının trajedisidir. Onun başı, bir kahraman tarafından alınıp, tanrılarla savaşta kullanıldığında, Medusa'nın öldürülmesi, aslında adaletin yanlış ellerde arandığı bir mesaj verir. Medusa, zamanla bir sembol haline gelmiş, hem intikam hem de mağduriyetin simgesi olmuştur. Onun efsanesi, sadece bir canavarı değil, bir mağduru da anlatır.